Ağzına sıçayım senin. İnşallah oyunun çöker. İnşallah ban yersin. Ağzına tükürdüm. Eksi 50 yedim. Tam silah kavuşacaktım ya. Bir adam kalmıştı, tutup alacaktım elime silah. Sonra sokacaktım sana o silahı, yemin ederim.
Arkadaşlar. Bana bir tokat vursana. Yavaş vur. Ne yapıyorsun oğlum?
Vuruyorum.
Şu facecam'i yukarı alayım ya. Adam. Çok iyi ya. Peşine veremeyiz, araca binemeyiz. Yakın durma. Yakın durma, sal lütfen. Sen gitti.
Belliydi, belliydi.
Ya lafım bitmedi ama daha ya. Lafım bitmedi ya.
Bu arada o adamlar
Bitirmesi yok mu peki?
Ay önüme düştü, çok korktum ya.
geri dönecek. OSSURGAN otuna, Nevrli'ye, herkese selam olsun abi.
Aleyküm selam. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ne?
Abi o kadar zevk aldım ki şu an.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana sandı bilirim. Benim sonum senle bilirim. Unutamadım seni. Aga be.
Abi yakıt var mı?
Yakıt.
Yine ölmüyorlarsa bu arada.
Bu arada yine ölmüyorlar net hile.
<laughs>
Allah.
Yine ölmediler.
Oğlum Red Zone'u görüp kaçmak diye bir şey mi var ya?
Ölürler diye dedik.
Amına koyayım, biz iki tane üst üste yiyor ama Red Zone'u görüp durup devam ediyor ya.
Arkadaşlar videoya nasıl gireceğimizi bilmiyoruz. İşte o her zaman boş yapan. Ama öperken olmaz. Ha, dudakları
Fazla samimi hocam. Fazla samimi.
Beni kandıramazsın.
Sıkıntı. Ben Doğum sevgilisinin yerinde olsam kıskanırım. Ben kıskanç bir erkeğim, kıskanırım.
Öperken sandım.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Yok.
<laughs> Anneni sikeyim. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi edit değil mi o edit ya? En iyi edit.
Olmasın ki videodan sonra şimdi.
Kuracı.
Hatırımız da var. Bizden bir kişi gelecek arkadaşlar dedim. One Man Squad çıktım.
Kuracı'yı gördüm chatte de güldüm.
Bayağı iyi.
Arkadaşlar denk gelmiştir bu arada.
Tamam.
Efe 1-3 nöbeti bende, 3-5 sende.
Allah. Beyler.
Abi. Bak işte abi bir tanesi nasıl ölmüyor ya?
Biz de hep beraber kavuşuyoruz.
Oğlum bu nasıl ölmedi lan?
Oha! Ne oldu?
Telefon çaldı geleceğim.
Siktir git.
Ya nerede profesyonellik ya?
Bizi niye durduruyor? Profesyonellik nerede? Hüseyin amatör hareket.
Ya bir Red Zone'da gidilmez.
Ay.
Ya gidilmez ama.
Abi iki leşiniz var, ne olacak ya?
Ömer sen başta nasıl ölmedin lan?
Bilmiyorum abi.
Bu arada güzelmiş.
Lan adamlar.
Adam pes etti.
Adam geldi lan, motora geldi.
Nereye motora geldi? Adam mı geldi? Sen ciddisin. Ama ben aldım.
Motoru hemen alman lazım.
Lan bırak lan motoru.
Adam size doğru geliyor.
Silahlar yok aç.
Ezileceğiz ha.
İki araba geliyor.
Fake atmayı bilmeyince. Aa! Oha.
Turnuvada falan oluyor galiba.
Olabilir.
Çünkü
Böyle bir ölüm şekli yok.
Scream falan olabilir. Nasıl lan?
Gitti güzelim ki.
Salak mısın oğlum? O havadan atlayarak mı öldü, ben mi yanlış gördüm?
Annem misin babam mısın kardeşim sen iyi.
<laughs> Geri zekalı bot herif.
Murat Allah'ım bak sen öldürdün bak. Helal helal. Aa ölmedi. Pardon Murat.
Mikrofonu Murat, senin mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana var ya.
Linç. Sen yapsan.
Çocuk.
Ben yapsam.
Murat git lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Aile yayını arkadaşlar, aile yayını.
Can bana böyle bir şey yapsaydı ben çok sinirlendim. Cihan hiç tepki vermemiş ya.
Göremiyorum ki önümü göremiyorum ama.
UC'yi parayı da alsana.
Oha amına koyayım.
Allah'ım şu yakışıklığa bakar mısın?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını gö.
Yemin 10 numarasın.
Lan vücutlu durdum lan şu an. Memeli mi durdum, vücutlu mu durdum?
Memeli. Memeli ve öfkeli.
<laughs> Alihan bunu daha da büyük
Yalnız
Yakıştı şey.
Of.
Edepsiz.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi,
Hiç beklemediğim anda geldi amına koyayım. Bak müthiş edit ya. Bunu çaldım bu arada.
Aa, arkadaş molotof geliyor. Anana.
Çok iyi ya.
Oh yes. Oh yes. Arkadaş canım yine az. Arkadaş git buradan. Git buradan git. Git o adamı
Lan bu kadar mesafeden nasıl bandaj basabiliyor?
Vurdum oğlum.
O ne lan?
Arkadaş malı. Vurdum onu, vurdum. Sen lan mal. Vurdum diyorum hala kendi kendine hareketler yapıyor. Görüyorsunuz mu? Oğlum yapmıyor. Bot bu. Kendine gel lan. Oğlum kendine gel lan. Sakin ol lan. Bu nasıl bir heyecan ya? Ben hayatımda bu kadar heyecanlı bir oyun... Yemin ederim kendi ekip oyuncum diye demiyorum. Böyle bir heyecanlılık olamaz ya.
Ne oldu lan? Köpek mi havladı, bana böyle geldi.
Böyle bir ses geldi bu arada.
Geldi mi? Aa havlıyor.
Bir daha geldi.
Bir dakika bekle.
Lan!
Oğlum! Anasını!
Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan burada?
O ne?
Ha?
Boykot getirir kardeşim, aç kapıyı.
Aç, aç. Aras kardeşim. Kardeşim. Ben kimim? Kimim lan ben? Ha? Lan! Kardeşim sen bu
Oğlum.
Millete royal pas vermiyorsun ha. UC vermiyorsun. Vereceksin. Vereceksin lan. Bunun eli nasıl çıktı? Bunun eli nasıl? Benden çıkmış. Lan iş yapın biraz.
Sıkıntı yok G, sıkıntı yok. Lan dur dur. Kaldır kucakla kaldır.
Ya dur Allah için yayındayım ama bir dakika. Bir dakika.
Kapat kapat yayını kapat.
Yayını kapat, yayını kapat.
Ha? Biz yayında mıyız? Sıkıntı yok.
Onlar var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şu an avucumun içinde ne var biliyor musun?
Ne var?
UC.
UC tabii ki UC olacak. Sen bensiz nasıl takılıyorsun lan bu İstanbul'da?
Hı? Dur kulağımı çekme. Boynum ağrıyor. Aa!
Yayını kapat, yayını.
Arkadaşlar bundan sonrası görmeniz için kamera nerede koyayım ben?
Arkadaşlar polis arayın. Aa!
Olaya bir saat sonra gelen şeyden mi?
Ha? Temsili Kıbrıs polisi misin sen? Ha olay bitti gidiyorsun.
Ulan şu şeyi bir kapatayım da ben.
Seni artık böyle sağdan sola atamıyorum çünkü ayağını sakatlamışsın. Sağdan sola atamam seni.
Ay her like bir geçmiş olsun.
Aynen baksanıza ayağa gitmiş. Buranın ışığı yok koyayım ya. Baksana. Oğlum, oğlum.
Bu küçük köpeklerin bakımı çok zor ya. Bir de saldırıyorlar falan ya işte diğer dışarıdaki köpekler. Çok zor yani, ben gerçekten bizim Bobo'dan biliyorum. 12 yaşında küçük bir şey ama yani çok sıkıntı. Hocam çok iyi videoydu. Şu editi bana alın ya. Kesin kopyalayın amına koyayım. Gördüğüm ya hiç aklıma da gelmedi bizim böyle bir şey. Şu edit. Çok iyi edit ya.
Fazla iyi olmuş
Fazla fazla iyi amına koyayım yani. Fazla bu kardeşim.